Bir gün A V M'de kuzenim kalacaktık aslında. Ben kalacağımızdan emin değildim. Sonra A V M kapanmasına son beş dakika kaldı. Ben çıkalım dedim kuzenime. Tam çıkacakken ışıklar kapandı. İki tane adam gördük. Onlar da A V M'de kalıyorlardı. Onlar abur cubur yiyorlardı. Sonra yarım saat sonra o adamlar yerde yatarak gördüm. Yani ceset olarak gördük. Yediği şeyler de yoktu. Bayağı bir korkunçtu. Köye gitmiştik. Bundan üç gün önce mi ne gittik? Orada büyük annemler falan vardı. Ve evde yatıya kalacaktık. Ben ve kuzenlerim bayağı bir geçtik. Kuzenlerimle uykumuz yoktu. Oyun oynadık. Sonra bir, bir kat daha olduğunu öğrendim. Alt kat oraya doğru giderek orada bir tabut gördüm. Tabut boştu. Ama içinde kanlar vardı. Eskiden bir şehre gitmiştik. Ama adını unuttum. Şimdi ya bayağı bir oldu. Ben ve kardeşim ve ablam ve üç kuzenim oradaydı. Evde korku filmi izledik. Sonra birileri bağırıyordu. Kapıyı kilitledik. Camları filan kapattık. Sonra kapı çalma sesleri geldi. Annemler yarın gelecekti. Ve kimseyi beklemiyorduk. Uzun zaman sonra mal kardeşim kapıyı kilitlememiş. Üstelik açık bırakmış. İçeri bir kadın girdi. Koşuyordu. Yüzü kanlıydı. Ayrıca arkasından bir adam geldi. İçki içmiş kokuyordu. Ve sonra kadına saldırıyordu. Biz korkudan hareket edemiyorduk. Sonra adam elindeki şişeyi aldı. Kardeşime fırlatıp onu bayılttı. Sonra şişenin parçasını aldı. Kadına batırdı karnına. Ve kadın hamileymiş. Bebeği ölmüş. Kadın iyi. Karakolda ifade vermemiz gerekiyordu. Verdik. Kardeşim o an bayılma taklidi yapmış. Filmlerde olur gibi dedi. Salak işte. Adam her yerde aranıyordu. Ve bir hafta sonra bulundu.
Benim olaylarım daha gerçekti. Şimdi anlatayım. Ege'nin okuluna doğru gidiyordum. Sonra Ege'mi gördüm. Beni öptü. Sonra eve gittik. Kızımı okuldan aldık. Sonra yolda gördük. Ege omzuna tükürdü. Ben de saçına çektim. Sonra Ege bana dedi ki senden ayrılıyorum. O zaman da bir Nisan şakası yapmış. Ay ben bir an çok korktum. Bir gün okuldan gelmiştim. Evde kimse yoktu. Annemi aradım, bir yere gitmişler. Ben de bekledim. Sonra bir arkadaşım aradı, ölen bir arkadaşım. Telefondan mesaj attı. Ben başkasının attığını düşündüm. Sesli mesajı. Mesajı dinleyince biri bağırıyordu. Sonra ve arkadaşım yardım et diye bağırıyordu. İki saat nasıl geçti o ses hala aklıma geliyor. Annemlerin gelmesini beklemekten sıkıldım. Kendime bakkaldan bir şeyler almak istiyordum. Bakkala girdim. Sonra eve annem geldi ve dedi ki sen onları nereden aldın? Ben de mavi bakkaldan aldım. İsmi bu. Annem bir an şunu dedi. Delirdin mi? Orası beş yıldır kapalı. Ve arkadaşımın telefonundan mesaj gösterdim. Annem onu, te-, onun telefonunu bozdu. Dedi kim attı bunu? Üç gün sonra birkaç kez daha mesaj gelmeye başladı. Sonra anneme söyledim. Annem o kişiyi engelledi. Rüyalarıma bile giriyordu. Artık dayanamıyordum. Bak bıktım. Eve gelince yatağım üzerinde ölen arkadaşımın kazağı vardı. Evde ve tesadüf olamaz dedim. Ve o bugündür hala unutmuyorum.